Üstad Hazretleri'nin bin dokuz yüz kırk dokuz yılında bir Eylül sabahı tahliye edildiğinde gelip burada kalmış olduğu evdeyiz. Burası pek bilinmiyor. Bilinmediğini öğrendik. Afyon merkezi Ulu Cami'ye yakın konum olarak. Burası üstadın kaldığı küçük oda. Yani üstad burada kalıyor. Talebeleri bu geniş odada kalıyor. Burada da işte eski basılan eserler, işte halihazırdaki eserler var. Eski kitaplar var. El yazması eserler var. bin dokuz yüz elli yedi basımı sözler vesaire burada sergileniyor. Üstadın Afyon hapishanesinde çekilen hatıra fotoğrafı var işte bin dokuz yüz kırk sekiz yılına ait. Ve burada da tarihçi hayatta bulunan resmin renklendirilmiş hali var. Bu müzeyi de mutlaka Afyon merkeze geldiğinizde ziyaret etmeye gayret edin. Hatıratı olan bir yer, maneviyatı olan bir yer. Burayı yapan, inşa eden, aslında rücu eden herkesten Allah ebeden razı olsun. Burada emeği geçen bütün abilerin, hasreten üstadımızın ruhu için Allah rızası için El Fatiha.